Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Çam. Bugün sizlere akıllı kontrol kalemi ile iletkenlik ölçümü yapacağım. Şimdi örneğimize geçelim. Herkese merhabalar. Bugün akıllı kontrol kalemi ile iletkenlik ve faz kontrolü yapacağız. Bugün bu kalem sadece faz değil, başka şeyleri de ölçebiliyor. Temel olarak iletkenliği ve bir kablonun sağlam olup olmadığını ölçebiliriz. Şimdi bunu bir örnekle gösterelim. Elimize bir kablo alıyoruz. Bu kablonun iletken olup olmadığını ölçmek için e, öncelikle bir elimizle kablonun bir ucuna dokunup diğer ucuna kontrol kalemimizi dokundurduğumuzda, elimizle diğer ucuna dokundurduğumuzda ledimiz yanıyor ise bu kabloda iletkenlik var demektir. Ee, yani şu an kontrol kalemimizi kablomuza dokundurduğumuzda ledimiz yanıyor ise bu kablonun içindeki iletkenliği görmüş oluruz. Şimdi ise yeni bir örneğimiz var. Ee, bu örneğimizde kontrol kalemiyle bir priz üzerinden demiş, gösterişim, gösterim yapacağım. Uzatma kablosunda üç ayrı ana hattımız bulunmakta. Nötr, faz ve topraklama olmak üzere. Bu üçünü de ayrı ayrı ölçüp sağlam olup olmadığını çalışacağız. Anlamaya çalışacağız. Ee, bu hattın biri şöyle gösterdiğim zaman bir kısmı bir kısma, diğer kısmı diğer kısma, topraklama ise topraklamaya bağlı. Ee, topra- Öncelikle bu hattımızda kontrol kalemimizi dokundurduğumuzda ve parmağımızı arkasına dokundurduğumuzda çalıştığını ledin yanıp yanmadığıyla görebilirsiniz. Yani burada bir iletkenlik mevcut. Diğer kısma geldiğimizde yine bu şekilde elimizi gösterdiğimizde yanıyorsa burada bir iletkenlik ger sabit. Topraklamaya gelip dokundurduğumuzda ise yine ledimizin yandığını görebilirsiniz. Yani bu üç ayrı kısımda da iletkenlik mevcut. Şimdi ise e, yeni örneğimizde prizimizi fişe takacağız ve bu şekilde göstereceğiz. E, şu an prizimiz fişe takılı. E, kalemimizin arkasına herhangi bir dokundurma işlemi yapmadan kontrol kalemimizi dokundurduğumuzda bir ledin yandığını görebiliyorsunuz. Diğer kısma dokundurduğumuzda burada daha bir parlak şekilde yanıyor. Yani bu faz kısmı oluyor. E, nötr kısım ve topraklama kısmında genelde kontrol kalemimizin az yandığını veya hiç yanmadığını göreceksiniz. Bunun e, ledimizin daha fazla ışık vermesini sağlamak için arkasına dokun, e, kontrol kalemimizi fişe taktığımız zaman arkasına da dokundurduğumuzda daha bir kuvvetli ışık yanacak. Bu kısım aynı şekilde topraklamada da geçerli.
Yine aynı şekilde parmağımı dokundurduğumda daha kuvvetli bir ışık veriyor. Bu şekilde fişimizin de prize takılı olduğu halde iletken olup olmadığını göstermiş oluyoruz. Şimdi ise yeni bir örneğimize geç, geçiş yapmak istiyorum. Bu örneğimde ise kablonun içinde iletkenlik olup olmadığını göster göstereceğim sizlere. Şu an kontrol kalemimin ışığı yanmıyor. Bu kontrol kalemimin temas ettirdiğim zaman kabloya, ucuna bir şey e, parmağımla dokundurduğumda şu an ışığın yandığını görebilirsiniz. Elimi parmağımı çektiğim için şu an ışık söndü. Tekrardan gösteriyorum, ışık yanıyor. Yani bu şekilde kablomuzun içinde de bir iletkenlik olduğunu anlamış oluyoruz. Yani bu prizimiz gayet iletken bir şey.